S C P sekiz yüz kırk yedi Nesne sınıfı Euclid. S C P sekiz yüz kırk yedi, yüz elli altı santimetre boyunda ve yirmi yedi kilogram ağırlığında insan saçından ve porselen gibi kırılan bilinmeyen bir lifli polimer bileşiğinden yapılmış dişi bir insan mankenidir. S C P sekiz yüz kırk yedinin laparoskopisi aynı polimerden oluşan tamamlanmamış kemik gruplarına, organlara ve büyük kan damarlarına benzeyen iç yapılarının varlığını göstermektedir. Mankenin gözünden ve hasar alan yerlerinden az miktarda plastinasyon bileşiklerine benzeyen siyah, uçucu bir reçine akmaktadır. S C P sekiz yüz kırk yedi şu anda göğsünde, kafasında ve uzuvlarında parçalanmış bölgelerle birlikte bir haraplık seviyesindedir. Detaylar için ek sekiz yüz kırk yedi tire B'yi inceleyiniz. S C P sekiz yüz kırk yedi hareket edebilmektedir. Hareketleri düzensizdir ve sanki hareket etmekte zorlanıyormuş gibi görünmektedir. Aynı zamanda dengesini koruyabilmek için titremektedir. S C P sekiz yüz kırk yedi yanında bulunan insanların cinsiyetine bağlı olarak farklı davranışlar sergilemektedir. Bu davranışlar Z türü, Y türü ve X türü olarak gruplandırılmıştır. Z türü davranışları S C P sekiz yüz kırk yedinin elli metre yakınında hiç insan bulunmuyorsa gerçekleştirmeye başlayacaktır. Bu gibi durumların yüzde doksan dokuz nokta beşinde S C P sekiz yüz kırk yedi hareketsiz ve sessiz bir şekilde durmaktadır. Hareket ettiğinde S C P sekiz yüz kırk yedi yakınında mevcut olan giysileri giymeye başlayacaktır ve herhangi bir boy aynasının önüne geçecektir. Daha sonra giysilerin giyildiğini gösteren bir poz vererek hareketsiz duruma dönecektir. Genç kadınlar için tasarlanmış ve dar giysiler tercih etmektedir. Nadir durumlarda S C P sekiz yüz kırk yedi yakınında bulunan yüzeylere tırnakları ile ya da haraplık durumuna bağlı olarak mevcut bir uzantı ile mesajlar kazıyacaktır. S C P sekiz yüz kırk yedi kuruluşun gözetimi altına alındığından beri yazılan bütün mesajlar ek sekiz yüz kırk yedi tire C'de mevcuttur. Y türü davranışı elli metre içinde sadece erkekler bulunursa ortaya çıkmaktadır. Davranışların başlangıcında S C P sekiz yüz kırk yedi ince, ağlamaklı ve zor nefes alıyormuş gibi sesler çıkarmaya ve tahrik edici pozlar vermeye başlayacaktır.
Bu zaman boyunca nadiren de olsa ürperti gözlenebilmektedir. Başlangıç aşamasından üç beş dakika sonra S C P sekiz yüz kırk yedinin davranışları ikinci aşamaya geçmektedir. Bu aşamada S C P sekiz yüz kırk yedi tamamen hareketlenecektir. Herhangi erkek bir insana yaklaşacaktır ve çömelmiş bir duruşla yaklaştığı kişinin gözlerine bakacaktır. Bu süre boyunca çıkardığı sesler daha sık ve daha uzun olmaya başlayacaktır. Bu aşamadayken S C P sekiz yüz kırk yedinin pozu rahatlıkla değiştirilebilmektedir. Pozu değiştirildiğinde eğer dengedeyse artık o poza sahip olacaktır. Y türünün son aşamasının davranışları kişiler elli metrenin dışına çıktıktan beş dakika sonra gerçekleşmeye başlayacaktır. Kendi vücudunda seçtiği bölgeleri parçalamaya veya iç yapısını dışarı çıkarmaya başlayacaktır. Parçalanma veya iç yapısını dışarıya çıkarma işlemi tamamlandığında hıçkıra hıçkıra ağlama sesleri çıkaracak ve Z türü davranışlarına geri dönecektir. X türü davranışları ise elli metre içinde kadın bulunursa ortaya çıkmaktadır. Eğer elli metre içinde hem kadın hem erkek bulunursa X davranışları devreye girmektedir. S C P sekiz yüz kırk yedi bu aşamada rahatsız olmuş gibi hırlama sesleri çıkarmaya, aniden hareket etmeye ve yanında bulunan kadına saldırıda bulunmaya başlayacaktır. X türü davranışları sırasında S C P sekiz yüz kırk yedinin kuvveti ve hızı aşırı derecede artmaktadır. Saatte kırk beş kilometre kat edebilmektedir ve kırk kilonewton kuvvet meydana getirebilmektedir. Saldırı sırasında S C P sekiz yüz kırk yedi nadiren keskin bir alet elde edebilmek için bir uzantısını koparacaktır. Bu uzantı genellikle el ya da ayak parmağıdır. Gözlerinden, ağzından ve vücudunun parçalanmış bölgelerinden plastinasyon reçinesi akmaya başlayacaktır. Eğer bir kişinin açık yarasına bu reçine damlarsa bu kişinin vücudunun yumuşak dokularının hızlıca sertleşmesiyle ve en sonunda S C P sekiz yüz kırk yedinin polimerine benzeyen bir yapıya dönüşmesiyle sonuçlanır. Plastinasyonun ardından S C P sekiz yüz kırk yedi kendi vücudunun hasarlı bölgeleriyle eşleşen seçtiği kişinin vücut parçalarını koparmaya başlayacaktır. Reçine aracılığı ile bu kopardığı parçaları kendi vücuduyla birleştirecektir. Hasarlı bölgelerin bazıları bu yöntemle iyileştirilememektedir. Saldırıdan sonra S C P sekiz yüz kırk yedi Y türü ya da Z türü davranışlarına geri dönmektedir. S C P sekiz yüz kırk yedi tarafından üretilen reçinenin anormal etkileri sadece kadınların yumuşak dokularıyla temas ettirildiğinde meydana gelmektedir.
Reçinenin kadavralar, insan olmayan herhangi bir cisim ve erkek dokularının üzerinde hiçbir etkisi yoktur. S C P sekiz yüz kırk yediyi on kilovoltu aşan yüksek elektrik voltajına maruz bırakmak, reçinenin geçici olarak katılaşmasına sebep olacaktır ve S C P sekiz yüz kırk yedi durumu ne olursa olsun yaklaşık olarak beş dakika boyunca hareketsiz kalacaktır. Ek sekiz yüz kırk yedi A Kurtarma Dosyası. Bir insan kaçakçılık olayının federal olarak izlenmesi sonucunda S C P sekiz yüz kırk yedi plastik poşetlerle sarılmış, bazı uzuvları kopuk olan kadın mankenlerle çevrelenmiş bir şekilde Las Vegas'ta bulunan departmanının terk edilmiş bir mağazasının deposunda yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen üç tarihinde keşfedilmiştir. Olay yerindeki F B I ajanları S C P sekiz yüz kırk yedinin Y türü davranışları sergilediğine şahit olmuştur. İlk başta onun kaçırılan birisi olduğunu zannedip ona yardım etmeye çalıştılar. S C P sekiz yüz kırk yedi daha sonra X türü davranışına geçti ve ajanların birisine saldırıda bulundu. Ajan S C P sekiz yüz kırk yediyi şok tabancası ile etkisiz hale getirdi. Bunun sonucunda da yüksek voltajın bir etkisiz hale getirme aracı olarak kullanılabileceği keşfedildi. S C P sekiz yüz kırk yedi bu şekilde depodan çıkarıldı. U I U bu durum hakkında bilgilendirildi. Kuruluş ajanlarıyla bazı kanallar üzerinden iletişime geçildi ve S C P sekiz yüz kırk yedi güvenli bir şekilde saklamaya alındı. Olay yerinde insan izleri bulunsa da kaçırılan kişiler hiçbir zaman bulunamadı. Ek sekiz yüz kırk yedi B Parçalanma Olayı Dosyası. Dikkate değer parçalama olayları aşağıda listelenmiştir. S C P sekiz yüz kırk yedinin parçalama davranışları sebebiyle kuruluşun gözetimi altına alındığından beri dış görünüşü ciddi derecede değişmiştir. Değişik evreleri görmek için dosyadaki fotoğraflara bakınız. Tarih yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen üç. Olayın açıklaması. S C P sekiz yüz kırk yedi araştırmacılar hücresinden çıktıktan sonra göğsünü parçalar. Araştırmacının notları. Araştırmacının S C P sekiz yüz kırk yedi hücresine ilk kez koyulurken hücrede sesli olarak gerçekçi olmayan oranlar hakkında konuştuğu duyulmuştur. Saklama hücresindeyken araştırmacıların S C P sekiz yüz kırk yedi hakkında yorum yapmamaları tavsiye edilmektedir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen üç tarihinde S C P sekiz yüz kırk yedi parçalanan göğsünün yerine takılacak bir parça ele geçirdi. Tarih on dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dört. Olayın açıklaması.
D seksen üç otuz dört ile gerçekleştirilen deney sekiz yüz kırk yedi E'nin ardından S C P sekiz yüz kırk yedi burnunu koparır. Araştırmacının notları. Düzenli protokol testinin bir parçası olarak denekler saklama hücresinden çıktıktan sonra onlara bu burun koparma olayı hakkında bilgilendirme yapılmadı. Aşağıdaki kısmi mülakata bakınız. Doktor, S C P sekiz yüz kırk yedinin dış görünüşü hakkında özellikle dikkatini çeken bir şey var mı? D seksen üç otuz dört. Canlı, nefes alan bir manken olmasının dışında mı? Yani e, burnu komik gözüküyor. Yani o burun delikleri nasıl bir şey öyle ha? İyi bir şekilde örtülmemiş birer çukur. S C P sekiz yüz kırk yediye burnu hakkında bir şey söyledin mi? Hayır, hiçbir şey söylemedim. O konuşabileceğim birisi değil zaten. Cevap vermiyor. Dinlemiyor da. yirmi Ekim bin dokuz yüz seksen dört tarihinde S C P sekiz yüz kırk yedi koparılan burnunun yerine takılacak bir parça ele geçirdi. Bu olayın sonucunda S C P sekiz yüz kırk yedinin deneylerinde kadın D sınıfı personel kullanılması etik komitenin emriyle yasaklandı. Tarih yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan beş. Olayın açıklaması. S C P sekiz yüz kırk yedi D on üç bin dokuz yüz yirmi sekiz ile gerçekleştirilen deney sekiz yüz kırk yedi J'den sonra kafasındaki bütün saçları yolar ve karaciğerini söker. Araştırmacının notları. Aşağıdaki kısmi mülakata bakınız. S C P sekiz yüz kırk yedinin saçı hakkında herhangi bir yorum yaptın mı? <laughs> Biliyorum değil mi? seksenler bitti. Kahretsin. O neredeyse yetmişlerdi. Lütfen soruyu cevaplayın. Hepsini kayda aldınız zaten. Yani çok bir şey demedim. Ben sadece gerçekten yaşayan bir oyuncak bebek tarafından etkilenmiştim. İyi bir kalçası da vardı. Gerçi onu içmeye götüremem. Plastik yani. Ve ben özgür değilim. Teşekkürler D on üç bin dokuz yüz yirmi sekiz. Burada işimiz bitmiştir. Bir şey değil. Bu deneyi bir ara tekrar yapabileceğimizi düşünüyor musun? on üç Temmuz iki bin on üç tarihinde saç onarıldı. on iki Ağustos iki bin on üç tarihinde karaciğer onarıldı. Tarih bir Mart iki bin beş. Olayın açıklaması. S C P sekiz yüz kırk yedi Z türü davranışı sırasında kasındaki bütün kılları yolar. Araştırmacının notları. Buna not olarak bu S C P sekiz yüz kırk yedinin Y türü döneminin dışında gerçekleştirdiği ilk kendine zarar verme olayıdır. S C P sekiz yüz kırk yedi koparılan kılları onarmak için bir şey yapmadı. Tarih yirmi üç Eylül iki bin on üç.
Olayın açıklaması. S C P sekiz yüz kırk yedi beynini, gözlerini, köprücük kemiğini söker ve ellerini koparır. Araştırmacının notları. S C P sekiz yüz kırk yedi, araştırmacı Tyler Jensen'ın gözetimi altında tamamen güvenli bir şekilde tutulmaya başlandı. S C P sekiz yüz kırk yedinin yeteneklerini azaltmak için D yedi bin iki yüz doksan dört ile birlikte yapılacak olan bir deney onaylandı. D yedi bin iki yüz doksan dört birçok cinsel suç işlediği için seçilmiştir. Parçalama olayı kırk beş dakika sürdü. Bu olay sırasında S C P sekiz yüz kırk yedi acayip hırlama sesleri çıkardı. Kısmi mülakat şu şekildedir. Hoş geldin D yedi bin iki yüz doksan dört. Lütfen S C P sekiz yüz kırk yedi hakkında görüşlerini bildir. Tatlı. Yerini iyi biliyor. Lütfen daha ayrıntılı bir şekilde açıklayın. Çıkardığı o tiz ses ve yerde sürünmesi. Neden orada olduğunu çok iyi biliyor. Kötü bir iş yapması üzücü tabii. Ne şekilde? Emir dinlemiyor. Evet, şeklini değiştirebiliyorsun, aşağılayabiliyorsun ama ağlamaktan başka bir şey yapmıyor. Gerçekten umrunda olduğunu test etmek için bir parmağını koparmam gerekti. Umrunda değildi. Biliyor musun, bu ironik. Bütün hayatın boyunca bunun kadar itaatkar, düşünceden yoksun, her hevesine karşı çaresiz bir kadın arıyorsun ve onu bulduğunda ise onun hiçbir şey yapmayan bir manken olduğunu görüyorsun. Teşekkürler D yedi bin iki yüz doksan dört. Burada işimiz bitmiştir. Güvenlik, lütfen D yedi bin iki yüz doksan dördü hücresine götürünüz. Ek sekiz yüz kırk yedi C Mesaj dosyası. Aşağıda S C P sekiz yüz kırk yedi kuruluşun gözetimi altında olduğundan beri yazdığı bütün mesajlar mevcuttur. S C P sekiz yüz kırk yedi ile iletişim kurma çabaları başarısızlıkla sonuçlanmıştır. S C P sekiz yüz kırk yedi ses çıkarırken kelime söylememektedir ve personeller tarafından yazılı veya sözlü şekilde sorulan sorulara cevap vermemektedir. Mesajlar. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen üç. Geri gel. on üç Ekim bin dokuz yüz seksen dört. Daha iyisini yapabilirim. dokuz Mart bin dokuz yüz seksen altı. Neredesin? on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz. Benim prensim nerede? yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz doksan. Değişebilirim. beş Ekim bin dokuz yüz doksan altı. Bana sahip olabilirsin. on iki Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz. Sen benim efendimsin. sekiz Haziran iki bin bir. Beni terk etme. yirmi beş Nisan iki bin dört.
Ne istersen. on beş Nisan iki bin dokuz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin dokuz. on altı Nisan iki bin dokuz. Çok yaşlı. on yedi Nisan iki bin dokuz. Senin için genç olabilirim. üç Aralık iki bin on bir. Benim sorunum ne? sekiz Mart iki bin on üç. Önemsiz olduğum için üzgünüm. otuz bir Ağustos iki bin on beş. Babacığım, ben iyi olacağım. Evet, yine en azından kısa filmi çekilebilecek S C P'lerden bir tanesi. Kısa kısa korku hikayeleri oluyor ya. Kısa kısa S C P hikayeleri olabilir. Bakalım ne zaman birinin aklına gelecek bu. Profesyonel bir şekilde bu S C P serisinin yapımını yapmak. Mankenin ilk olarak nereden çıktığını tam olarak söylemiyor ama bazı ipuçları var. Büyük ihtimalle kendisi de normal bir insandı ama bazı olaylardan sonra mankene dönüştü. Büyük ihtimalle her zaman için kendisini daha iyi göstermeye çalışan ve erkeklerin bu şekilde beğenisini kazanmak için yaşayan kadınlara bir gönderme olmuş bu S C P. Ve tabii ki diğer kadınları kıskanması ve onların parçalarını kendisi için istemesi, yani onların sahip olduklarını istemesi. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki S C P'mizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.